Needless to say, I keep uh, uh, she was a back, back, nevertheless. Calling it quits now, baby, I'm a wreck. Crash in my place, baby, you're a wreck. Ooh, certain things you just can't refuse. She wanna drive me. Yeah, yeah, yeah.
Selam, ben Ahmet. Geçtiğimiz gün Spider-Man Into the Spider-Verse izlerken şu diyalog ilgimi çekti.
You won't. It's a leap of faith.
İzlediğiniz diyalogda Leap of Faith sözü kendiliğinden olur diye çevrilmişti. Ben de bu lafı araştırmaya başladım. Google'a Leap of Faith yazdığımda ise karşıma inanç sıçrayışı ve bir görsel çıktı. Bu görselde uçurumun bir ucunda ben neyim ve diğer ucunda ne yapmak istiyorum yazıyor. Yaptığımız atlayışta ise Leap of Faith yani inanç sıçrayışı yazıyordu. Peki nedir bu inanç sıçrayışı dediğimde ise karşıma Soren Kierkegaard çıktı. Bu adam bu lafı, bu kalıbı bulan filozof. Bu sefer biraz daha işin felsefe kısmına girdim. Kierkegaard'un insan sadece inançta var olmaya başlar lafını gördüm. Tanrı'yı bilmek için Kierkegaard bahsettiğim inanç sıçrayışı lafını söylemiş. Mensup olunan dinin mantığımıza uymadığı, anlamsız geldiği anda inan işte be dediğimiz kısma inanç sıçrayışı adını koymuş. Bunu açıklarken de Tanrı'nın İbrahim'e oğlu İshak'ı öldürmesini emrettiği olayı örnek vermiş. Burada İbrahim'in oğlu İshak'ı kesmesi kendine düşününce mantıksız gelse de işte bu inanç sıçrayışını yaparak isteğini yerine getirmiştir diyerek Leap of Faith sözünü daha da detaylı açıklamış Kierkegaard. Neyse işte işin dini ve felsefi kısmından çok odaklanmak istediğim kısım bu metaforun mecaz anlatımı ve bunun Spider-Man filminde nasıl anlatıldığı ve ne anlatmak istendiği. Filmde Miles örümcek kendisini ısırdıktan sonra kendi güçlerini fark ediyor ve Spider-Man'in Green Goblin ile kavgasına denk geliyor. Orada Spider-Man ile karşılaşınca Spider-Man ona sen de benim gibisin diyor. Ancak Miles'ın ona söylediği söz ise
I don't wanna be.
oluyor. Miles filmin devamında işler daha da karışıp diğer örümcekler de onun evrenine dahil olunca istemese de olaylara dahil oluyor. Fakat bu sefer de onlara yetemiyor. Çünkü daha yeni bir Spider-Man ve Spider-Man olmayı tam olarak bilmiyor. Miles orada ne olmak istediğinden de tam emin değil. Hala kafasında yapabilir miyim? Ben ne yapmak istiyorum gibi sorular dolanıyor. Ardından örümcek adamlarımız son dövüşe giderlerken Miles da gelmek istiyor ama Peter B. Parker yani bu adam ona daha hazır olmadığını söylüyor. Evet, şimdi bu burada kalsın. Size Spider-Man iki filminden de bahsetmek istiyorum. Bu filmde ise Peter bir taraftan Peter olmak, dersleriyle uğraşmak, sosyal hayat yaşamak, yani normal bir insan olmak isterken bir taraftan Spider-Man olarak Doktor Ahtapot ile kapışıp kendi şehrini kötülerden korumaya ve Ben amcasının mirasını taşımaya çalışıyor. Üstüne üstlük bu yaptığı iyiliklere rağmen patronu J J J tarafından suçlu olarak lanse edilip hakaretlere maruz kalıyor. Bütün bunlar da onu çok zor bir ikileme düşürüyor. Kendisi bu terazide Peter olmaya yöneliyor. Biraz Peter olup derslerine çalışmak ve sevdiği kadınla birlikte olmak istiyor. Ama bu onu fazlasıyla zorluyor ve içi içini yiyor. Çözümü May halası ile konuşmakta buluyor. Ona Ben amcasının ölümüne sebep olduğunu açıklıyor. Ardından yangın çıkan bir evde küçük bir kız çocuğu olduğunu öğreniyor ve güçleri olmamasına rağmen O yanan eve girip o kızı kurtarıyor. Kurtardıktan sonra övgü bile beklemiyor. Anında oradan toz oluyor. Sonra tekrardan May halasının yanına gidiyor. Ondan nasihat alıyor ve artık yüklerini bir kenara bırakıp Ben amcasının söylediği büyük güç büyük sorumluluk getirir mottosuyla yoluna devam ediyor. Şimdi gelelim Miles ve Peter'ın yaptığı bu inanç sıçraması mevzusuna. Miles odasında Peter B. Parker ile tartışırken hazır olduğumu nasıl anlayacağım diye soruyor. Peter ona "This is a leap of faith", yani anlayamazsın, kendiliğinden olur diyor. Diğer taraftan bizim Peter Parker ise çatıya çıkıyor. Artık kararını veriyor. Koşuyor, koşuyor ve atlıyor. İşte o an kendi inanç sıçrayışını yapıyor. Diğer taraftan Miles ise Peter B. Parker ve diğer Spider-Man'ler onu orada bağlayıp gittikten sonra oradan çıkıp kendi kostümünü yapıyor ve binanın tepesine çıkıp oradan atlıyor. Kendi inanç sıçrayışını yapıyor. Miles bu sahnede düşüyor gibi gözükse de filmin yönetmeni senaryonun bu sahnesinde Miles'ın yükseldiğinden bahsediyor. Aslında bu anlayışlar Amazing Spider-Man ve yeni Spider'ımızda da sembolik olarak var. Fakat onlar daha konu dışı gibi gözüktüğünden pek bahsetmek istemedim. Bunu her ne kadar Spider-Man üzerinden örneklendirsem de size anlatmak istediğim mevzu, yaşamımızda herkes zor günler yaşar. Özellikle küçük bir empatiyle Peter Parker'sanız bunun ne kadar zor olabileceğini az çok kavrayabilirsiniz. Önemli olan bunu olabildiğince hızlı ve yardımlaşarak toparlamak. En azından toparlamaya çalışmak. Bocalıyorsanız bunu çevrenizle, yakınlarınızla veya en azından bu konuyu konuşabilecek kadar güvendiklerinizle konuşarak çözmeye çalışmak. Ha o da mı yok? İşte o zaman da inanın. Hayatınızda olmak istediğiniz, yapmak istediğiniz şeyle alakalı umudunuzu kaybetmeyin. Olabildiğince toparlanıp hedeflerinizle motive olun ve o inanç sıçrayışını yapın. Belki düşersiniz. Olmayacak şey değil. Herkes deneyip kazanamaz. Ama bundan vazgeçmeyin. Tekrar o çatıya çıkın ve yapın şu atlayışı.
Needless to say, I keep a check. She was a bad, bad, nevertheless. Calling it quits now, baby, I'm a wreck. Crash at my place, baby, you're a wreck. Needless to say, I'm keeping a check. She was a bad, bad, nevertheless. Calling it quits now, baby, I'm.